1-0 Trabzon galip gelecek, inanıyorum diyor. İnşallah.
Şota'ya sorar mısın aynı?
Şota da aynı. <laughs> Şota. Birinci time nasıl diyor Trabzonspor veya İngiliz takım Aston Villa? Nasıl?
O İngiliz takım çok eski takım, çok çok iyi takım şimdi ya. İyi oynuyor ama Trabzon da aynı.
Aynı diyor. İkisi de eski takım diyor, İngiliz takımı diyor. Trabzonspor da aynı ayarda futbol oynuyor diyor birinci devre. İkinci devre ne olur?
Çok belki çok Charlie Hoca orada tek taktik maktik. Sonra inşallah 1-0, 2-0.
İlk yarı değerlendirmesi de diyor Şenol Hoca diyor iyi bir taktik verirse içeride diyor. İkinci yarı diyor inşallah diyor takım 1-0 galip gelir diyor. Öyle istiyoruz diyor yani.
Peki, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Adios amigo.